Paint the Town Red'in birinci bölümüyle karşınızdayım dostlar bugün. Paint Tablet oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyordum. Ve sizlerle beraber Paint Tablet'in hem de Türkçe versiyonu sizlerle beraber olacağım. Ve hangi haritayı oynayalım bakalım. İlk önce mücadele global modundan tabii ki de çok önceden gelen harita salonu oynayacağız. Bakalım ne yapacağız merak ediyorum. İlk defa çekiyorum ve çok tamamladığım bölümler var. Evet, bismillah diyelim. Hemen de başlayalım şöyle. Hepsini bitirmiştim ben neredeyse ama sadece birini bitirmemiştim. Bunları çekmeden önce. Şunu tekrar yapıştıralım. Allah korusun. Güzel bana bırakmıyor ki. Allah. Biraz şunu açacağım. Şunu alayım, şunların kafalarında patlatayım ama. Sen de bırakmışsın. <laughs> Şöyle vuralım. Oğlum multiplayer'da gelmek istiyorsanız Ayça yazın çıkar. O hesap ablama bağlı. Benim bana bağlı ama ortak kullanıyoruz diye. Yani ablama Steam hesabını Ayça yazarak oradan bakabilirsiniz. O da bizim çıkacak. İkimiz ortak kullanıyoruz hesabı. Şimdi burada gizli bölmem var. Şunu şuradan atalım. Evet, şimdi bu kovayı alayım. Kova burcu olanlar sever. Oo, vay vay vay. Allah. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap çöp. Allah. Keser döner, sap döner, gün gelir Cafer. Al bakalım. Çok büyü yapmayalım şimdi. Çok biraz mantıksız. Allah sıçtı. Dur, nerede benim? Heh. Yani sap, keser döner, sap döner, gün gelir, hesap döner. Onu yanlış söyledim galiba. Hesap döner galiba. Hesap döner. Evet öyleydi. Ben yanlış söylemişim. O yüzden pek sıkıntı yaratmıyorum. Öldürüyorum. Evet. Yani. Şunları alalım ki çok hızlı. Bir de bize sinir gelmiyor. Yumurtlatalım ki eşya kullanmak zorunda da kalmayalım. Öldü galiba. Yap. Al bakayım. Ha gitti. Al bakalım. Kadın bana sataşma. Şunu açacağım illa böyle. Neyse, bir sıkıntı yok olabilir. Şimdi ben şu odaya girebilir miyim lütfen? Sağ olun. <laughs> Nereye yavrucuğum? Nereye? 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 Ben bana alıyorum ha. Kaç kişi geliyorsunuz lan? Alın şunu. Al.
Ha bak şurada gel lan cıp Allah. Şurada benim açıldı özelliği Allah. Ait şimdi. Bir dakika. İlk önce Berserk'i açalım bakalım. Şu tam açmak lazım. Bunu da öldürelim. Şurada piyano çalan arkadaşı da. Ölmedi lan. Al bakalım. Evet, al sana. Herkesi öldürdüm. Al. Vallahi çok işe yarıyor. Çabuk hızda. Özellikle böyle çok kalabalık olmadan tabii. Bardaki gibi. Çok kişi. Oha abi. Eyvah eyvah. Silahla şurada bir silah vardı galiba. Allah. Vurdum ama ooo. Biraz. Dur dur. Ha dur dur, ben biliyorum o. İşte bakın şurada silah var. Şunu alacağım. Allah. Sokam. Tövbe tövbe. Sıkamadım diyecektim. Özür diliyorum. İnşallah telif yemeyiz. Allah. Allah. Aşağı. Niye şok veriyorsun sen? Gel bakalım ya. Allah. Aha. Oha bu oha. Herifin geldiği şeye bak, testereyle gelmiş. Ya. Alın. Bu da boksör oldu başımıza. Ama o teklif almasam çok şaşırırım. Şu testereyi alırım. Ha gitti çok iyi. Gel testere, gel testere, bitsin bu hasret. Olacak bir yerde o, neyse. Abi üst kat gitti galiba. Aa yok demiş. Gelin bakalım. Of kırıldı. Diyecektim ama. 9. Biz evde yokuz. Allah. Acaba Berserk mi kullansam? Gelin bakalım. Gel. Şeyde. 6 5. Ölmemem lazım. 2 1. Allah. Allah. İşte bu. Bitti. Çok güzel. Bitti. Bitirdik hem de 5 dakikada. Kaç dakika olmuş video? 6 dakika olmuş. Birazcık da uzatabiliriz. Şimdi bir de oyuncu yapalım seviyeden. Hangisini oynayalım?
Çok harita var. Acaba şu Counter Strike haritası mı? Şunu oynayalım bakalım. Katana Zero ne yok böyle. Steam'den multiplayer oynamak isteyen varsa multiplayer yazabilir. Steam hesabına da ayrıca ablamla beraber kullanıyoruz bu hesabı ortak. Ortak oradan yazıp bana ulaşabilirsiniz ya da istek atabilirsiniz. Tablet oynayanlar için. Hızlı hızlı alalım ki. Gerçi bu da bir sonraki olarak kırılacak. Ha. Şok iki kere shockwave yapıyorum. Şuraya şimdi. Fıtı diye vereceğim. Bunu şuraya getir. Alın bakalım. Çak. Çak. Allah. Al bakalım. Oha. <laughs> Bir uçurduk ettik lan. Hadi bakalım. Abi alabilir miyim? Ay. Öldü lan. Aa makas. Kimsin salam. <laughs> Spatula. Spatula'ydı lan galiba adı. Şöyle şuraya yapayım. Spatula galiba. Spatula. Sos. Bir şey bulamadım. Aa, ne yapacağız? Aa pense. Pense elmamı yersin. Pense elmamı yersin. Oğlum siz benim peşimi bırakmadınız lan. Allah. Lan düşme. Allah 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 Allah. Ben onu davranmam lazım. Aa kılıç. Bunu şuraya atabilir. Aa sekiyor. Oraya benim yolu bulmam lazım. Ben de bu arada biliyorum. Hep oynuyordum. Sana şeyden önce. Sonra şey hala bulamadım. Bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Buraya lan. Çözemedim. Hala çözemedim. Oğlum hala güncelleme olmasını isterim yani burada. Ben ne gelsin ne gelirse gelsin ama böyle güzel güncelleme. Bu ne lan? Bunu atıyor lan. Bir dakika bir dakika. Aa! Aa! Bu ne lan? Şey var orada. Aa! Lan! Nasıl? Aa! Nasıl? Yani odayı yani tam gözümüzün önüne koymak kadar mantıksız bir şey olabilir mi? Onun için hep seviyorum. Hep de şaşırıyorum nedense. Tamam da Aa, lan ne? Aa! Abi ben direkt ne yapacağım? Üst kattan başlayacağım.
Keseyim. Oğlum sen üstte ne yap? Lan atamıyoruz da bunu ha. Üst katta değil ki. Üst daha kolay. Üst katta çok çok kırılır. Ve kafayı vurmak daha mantıklı da. Cüttan da kesebiliyor abi. Bunlar üstten alttan da gelecek, her yerden başıma gelecekler de. O ne lan, orada bir şey var. Çok da önemli. Şunu bir öldürsen yani tövbe tövbe. Seni bir öldürelim. Önemli olan alır. Şey lan. Katanayı kırdı. Oha. Alayım şunu. Tamam. Senin Discord'da görüşeceğiz. Senin Discord'da görüşeceğiz. Discord'da görüşeceğiz sen de. Allah. Oğlum siz de bir gidin, başımın belası mısınız? Nesiniz siz ya? Allah. Şey 17 oha sıçtı. Oğlum siz başa bela mısınız? Anlamadım ki. Çok büyük yok. Yemiyormuş. Allah Allah Allah. Sen de bir çıkmışsın. Hiçbir şey yok. Allah canım yanıma göre. Oha. Elindekine bak. Ha öldü lan. Nesi vardı? Oha. Gelin bakalım şöyle. Bum. Al gide bum bum. Orada öldürmüşüz herifleri be. Şimdi alta inelim. Oradan içinden geçti. Gel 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 bakalım, gel yavrucuğum. Gel. <laughs> Ama saçı da gitti, kıyamam. Of. Aa kırıldı lan. Lan sen de başımdan. Gelin bakalım buraya. Çok beybi atıyorum. Mega torpido. Ben buna torpido koydum niyeyse. Aslında eskiden 2-3 yıl önce bu videolara vardı bende. Yok, short kısa video olarak paylaşıyordum. Reels ya tabiri caizse short diye paylaşıyordum. Artık video olarak paylaşmak istiyorum. Tabii bunlar ara ara gelecek. Çünkü çok sık video atmıyorum ama elimden gelen kadar video atmaya çalışacağım biraz daha sizinle. 8. sınıfta ne yaparım hiçbir fikrim yok ama istediğiniz kadar video atmaya devam edeceğim inşallah. Bugün sürece LGS olduğu için. Ama olsun, bunları diğer videolarda konuşacağız. Oo. Oo, bu ne? Tabanca bu arada.
Tabanca bulacağımı hiç düşünmezdim. Allah. Allah. Yolları bekliyorum, ne yapalım diye. Paint'ten başka video çekeyim yoksa sizinle devam edeyim mi? Görüşlerinizi bekliyorum. Normalde ses kayıtlı mı acaba? Bir bakacağım. Sanırım kayıtlı diye tahmin ediyorum. Sanırım ses geliyordur inşallah. Geliyorsa mükemmel olur. Yani ses gelmese bile çok önemli değil. Aa, şu anda OBS'e bakıyordum. Ses geliyor mu diye de. Bu harita zor. Kaç dakika olmuş bakayım. 13 dakika olmuş. Bir tane daha oynayalım, yok sonrasında bitirelim bölümü. Ve arena mı oynasak? Arena oynasak uzun sürecek. Sizlerle ne hangisi oynatayım? Şu mücadele biraz sanıyorum. Uzun sürmezse güzel olur. Video bu anlamda uzun sürebilir ama olsun, çok önemli değil. Ben enerji katmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hemen abi hemen. Hızlı hızlı ki çok uzun sürmesin. Hızlı hızlı alacağım kılıçla. Hızlı hızlı alacağım. Çünkü çok iyi. Lan kılık kıyafetli gelir mi buraya? Gel bakayım sen. Oğlum siz niye burada kavga ediyorsunuz? Ohohoho. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. O gitmiş zaten. Ulan sen kimsin de öldürüyorsun. Ohohoho. Kim ölmedi? Gel bakalım. Bu ölmedi herhalde. Gitti. Umarım video izlenir. Şu zaman videolarım için yani sürekli shorts attığım için shortslar daha çok izleniyor diye yani tabiri caizse kısa video mu diyeyim artık, ne diyorsun? Bu arada çok hızlı olacağım çünkü video süresi uzayabilir. Al bakayım. Olta mı o acaba? Oltaya benziyor çünkü şunun da kafasını kırayım şöyle. Bak, bazen bak olmaya da çok gıcık olduğum bir şeydir o. Oldu. Olta ya bence o. Ellerinden bir şey almalıyım benim. Aa, kola gitti.
Şu kılıcı alacağım aslında ama çok kalabalıklar. Bir güç harcamak harcamamaya çalışacağım son tura kadar. Son tura kadar gelebilir miyim bir fikrim yok ama gelirsem ve göstersen çok heyecanlı olur. Şimdi abi herkes çok uğraşıyor üçüncü turla ama şu burada bir gizemi göstereceğim. Ben de bunu bir tane kanaldan gördüm. Ona da teşekkür ederim. Ya tesadüfen karşılaştık. Bu kanalla nasıl geçebilirim diye. Tabi aslında tecrübem ama tabi üçüne baktığın zaman şu tuzakları görüyorsunuz. Zaten videoda bakacaksınız. Şurada şu bardaki boss'un şu var. Döner mi artık neresi bu döner bıçağı diyelim. İşte bunu kılıcı oradan alacaksınız. Tabii ki canınız biraz azalacak. Az olacak ama oradan alacaksınız, böyle doğrulayacaksınız kısa kısa. Bu kadar basitçe. 2-3 tur sadece çok kısa sürecek. 4'ten sonra iş zor olacak. 18 saniye rahatça aldık. Evet. Şimdi geldik Disco'nun boss'una ya ve yaverlerim. Buna hiç çok konuşmadan odaklanacağım. Bolca çok hasar vermemeye çalışacağım bir yandan. Çünkü boss, ooo, boss tehlikeli diyecektim de. Allah. Yapısız. Dur bak, boss'lardaki en korktuğum şey böyle atılıyorlar ya böyle. Cengaver gibi. Al şunu be kanka. Alın bakalım. Alın bakayım. Ama yumruk dağıtıyor. Şuna para verdi. Bak hepsi satın alamıyorsun. Çok merak ettim de. He tamam. Buna satın alamıyorum. <laughs> Çok pahalı. 1000 dolara satıyorlarmış kendileri. Şu mega torpidon vardı benim. Ah! Vurdum. Ama olsa çok da öyle vurmazdı ki. Allah. Benim torpidon vardı benim. Mega torpidon benim ha. Oğlum siz çıkın. Siz çıksanız oğlum. Allah Allah. Oh! Daha almasam daha fazla hasar yerdim. Ya yardım. Bunlar ağır abi olsun çok zor veriyorlar bazen. Alın bakayım. Abi burada ölürsem rahat burada videoyu bitiririm artık. Alın şunu. Lan siz başka bir bela mısınız lan? Al şunu ha. Şimdi kolaysınız. Sen mi kaldın? Sen mi kaldın? Ha sen kalmışsın. Al. Güzel.
Evet tamam. 3 dakika, 3 dakika 40 saniyede hallettik diyelim. Şimdi bu süresi kaç oldu? 20. Tamam. Alabiliriz böyle şeyler. Ben hızlı hızlı keseceğim bunları ama bu zor işte. Ben şu anda takıldığım bölümlerden biriydi. Şunları şöyle öldürelim ki. Oha bak böyle. En sevdiğim eşya aldım kürek. Çok güzel oldu. Aha. Vurduk tekmeyi de. Bu bölüm çok uzun sürecek gibi. Allah! Aniden geliyor bir de. Bunlar da var abi. Çok kalabalık olunca çok zor oluyor da. Öldü herhalde. Şurada, aha, aldım şunu. Döne döne. Şu kalanları da öldürelim ki. Ah. Tamam. Al bakayım. Herifler mi? Oha! Şimdi var ya, bir hamlede vursalar ölürüm. Şuraya takılmak istemiyorum. Al bakayım. Devam edecek. Yakınlaşırım ama bu da biraz riskli. Oh. Bakın şu tavayı alacağım. Şunu da alayım. Şunu da alacağım. Kolu gitmiş bu herifin çünkü. Bir de hızlı hızlı alıyorum bir yandan ama. Aman aman çok yakından geliyorlar bir yandan. Allah! Korkuyorum bir yandan da. Odaklanarak yaparız bence. Al şunu. Aha. Öldüm aynen. Şunu alacağımı hiç beklemiyordum ben bu arada. Şunu halledelim. Al bakayım. Ama sendiklerinde çok fena oluyorlar bir yandan. Öldürdüler mi lan? Bak, ölmemiştim. Gel bakayım. Yüzüme yedim. Al bakayım sen kime bıçak çekiyorsun? Ha? Öldü. Kim ölmedi? Al sen ölmedin. Aha iki kişiler be. Allah. Aa! Oha be. Yuh ama be hocam. Yuh be hoca, ayıptır ama ya.
Yok be hocam, ayıptır ama ya. Şu canla ne yapıyoruz ya? Harcamaya çalışıyorum da bazı sular ya acayip doldu zaman harcamak zorunda kalıyoruz. Smith. 3 dakikada hiç yani hiç beklenmeyen bir süre. Ha şimdi. Burada ölmemek lazım. Ateşe geçirmek gerekiyor da. Yok, biz ateşlerden geçeceğiz. Ölmemek için böyle vuracağız artık. Ölmemek de lazım. Ya bana. Yok abi, biz ateşlerden etraftan geçeceğiz, böyle olmaz. Ölmemem de lazım bu turda. Mesela direkt videoyu bitireceğim. Hadi lan yan, yan lan. Yanmıyor herif ya. Çok mu bekletiyoruz? Tamam, ateşe değmemek lazım. Bu hep bug oluyordu Steam'de bunu indirmeden önce. Bunu da son anlatırım. Yani korsan, yani dediğim direkt indiriyorum. Lan öl o. Lan öl. Lan sen niye ateşe hiç değmezsin? Oğlum hiç mi ateşe ah değdi. Aha öldü. Daha basit. Şimdi yedi biraz kolay, bunu halledeceğim. Ama şu bak Barbaros Hayrettin Paşa hep bana geliyor. Kız ben de ona böyleyim ama şu an saygısızlık yapıyorum kendisine. Korktu. Ben bir eşya bulamazsam batacağım ben ha. Şunu bir yok gidelim. Lan dostumu öldürürsün ha. Abi herifler eşya bırakmak bilmiyor ki. Allah! Bu ne oldu lan? Allah! Buna da siller. Yandan da ölsem çok kötü olur. O kadar uğraştık. Bu da mafya babası gibi bu. Dur lan. Çok dalgası. Allah. Gel gel. Herif öldü. Herif hemen atılganlık yapıyor orada.
Herif ölmek, aha. Bir de burada ölmeyelim de. Aşırı herife gıcık olduğum için. Yapmış. Ben bu oyunu sabaha kadar oynadım da son turu geçmek zor işte. Güç toplayacaksın bu son üç turda. Gelin bakalım. Gelin bakayım. Gel abi gel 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 gel. Gel çocuğum gel. Taktikle. <laughs> Mükemmel taktik. Allah. Vurmayın lan bana. Buranın Evet. Direkt silah alıyorum. Gelin bakalım şöyle. Gelin gelin gelin. Heh, gel gel gel. Gel siz. Sen gel. Oo, ölmemiş. Çoğu ölmemiş oha. Ulan ama biliyorum oğlum, hayırdır size. Ya bir anda atmak demek çünkü buna kafa patlatıyor. Ya. Ulan silah kullanmayı bilmiyor daha bu gerizekalı. Sarıyı yemeyiz of. Buldum tekneyi. YouTube'da bir tek telif atarsa ben kendim iş. TRT amaçlı değil bu arada. Allah. Zaten güçlü kullanmak istiyordum da. O da silah kullanmayı bilmiyor. Teknik tabancaları bile kullanmayı bilmiyorum ya. Ulan sen zaman olmasın. Diyeceğim de ne alaka? Şunu al. Smite de oldu da.
Allah. Ya güç gitti. Aman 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 aman. Al bakayım. Ne oldu lan? Oha. Şu kullanmadım hayret. Oha. Dur. Şu kullanmak istemiyorum. Da alayım da şunu. Şunu da alayım. Oha. Şu kaldı. Sen mi kaldın lan? Evet, 12 dakikada vardık. Şimdi acaba gücümüz Berserk mi? Önemli olan o. Berserk'teyse güzel olur. Berserk'in yarısı. Evet, şimdi hiç. Lan oha, bismillah be kardeşim. Benden bu kadar, görüşmek üzere. Üzgünüm ama bitirmek zorundayım.